Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan'a bir oyun alanı oluşturdum gördüğünüz gibi. Nisan'ın topları almasını bekliyorum. Hadi bakalım Nisan'cığım. Topları topla. Hadi bakalım tüm topları çekmeni bekliyorum. Hadi. Hadi. Bravo Nisan, hadi. Hadi anneciğim, yapabilirsin sen. Ah. Hadi bakalım. Her yer top değil mi Nisan? Bravo. Nisan ilk topu çekti. Evet, ikinciyi de. Hadi bakalım Nisan. O üçüncü de gitti. Hayır, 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 onu yapamazsın Nisan, hayır.
Kural dışı o.
Nisan kural ihlali.
<laughs>
Nisan sadece topları çekeceksin.
Nisan bak böyle yapacağım, bak böyle yapacaksın. Papi.
Hop.
Papi.
Hoppa. Bak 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 Nisan. Bak Nisan. Bu tarafı zor geldi galiba. Hadi kızım. Yapabilirsin sen. Hadi anneciğim.
Nisan bak bunlar kolay. Bak bunları alabilirsin. Evet.
Evet, bravo sana.
Çok güzel.
Aferin anneciğim, bu şekilde yapacaksın. Hadi kalk daha bak. Oo, her taraf top dolu.
Hadi bunlar var bak. Ya bunları al.
Hadi bakalım Nisan. Hadi anneciğim.
Kalkamıyor mu?
Kalk kalk kalk. Hop, kafaya dikkat. Bravo Nisan'a. Nisan bir tarafı halletti. Şimdi gelelim, 3 tane taraf daha var. Hadi Nisan ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa. Hadi anneciğim. Nisan bak bak bak.
Gel ayağa kaldırayım seni babacığım.
Hoppa.
Gel ayağa kaldırayım.
Yardım da kabul etmiyor. Ben yaparım diyor.
Hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Evet.
Bravo Nisan'a. Hadi anneciğim. Aferin benim kızıma. Hadi diğerlerini de yap bakalım. Aferin. Bravo sana anneciğim.
Hadi bunu da al.
Çok kolay öğreniyor maşallah. Hayır, hayır, hayır.
Nisan komple indirecek seni.
<laughs> Kural ihlali yok. Nisan bak bak burada. Nisan. Bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Her yer top. Efendim annem.
Hadi şimdi sıra bunlarda Nisan.
Hadi bakalım.
Çek. Çek Nisan.
Çek.
Çek. İşte bu.
Bravo.
Şimdi bunu al.
Nisan hadi.
Çek Nisan.
Bravo Nisan. Aferin anneciğim. Hadi devam et. Hayır artık orayı bırak. Hadi bakalım. Hadi annem. Bak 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 Nisan burada neler var?
Hadi top alalım. Sen devam et Nisan.
Hayır Nisan. Nisan sehpaları çekiyor. Hadi yapabilirsin. Aferin. Nisan hayır hayır hayır. Nisan Nisan. Nisan. Bak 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 burada ne var? Tut. Aferin. Bravo sana.
Ver onu bana. Hadi bunu da çek şimdi.
Bak burada devam. Hadi. Hadi Nisan. Hop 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 hop. Çek. Bak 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 buradan buradan buradan. Hadi bak biraz daha biraz daha Nisan. Bravo Nisan'a. Bak burada bir tane kaldı Nisan. Gel gel.
Bir tane kırmızı top var burada.
Bak burada kırmızı topu al. Hadi.
<laughs> Altından geçiyor. <laughs>
Bak burada. Nisan. Onları boş ver anneciğim.
Nisan toplarla oynamak istiyor o kadar topu görünce. Babacığım bak burada bir sürü var. Gel buraya geçelim.
Evet hadi. Şu an iki tarafı yaptı Nisan. Bak anneciğim. Bak burada burada burada. Nisan. Hayır. Oyun alanı dışına çıkmak yok. Oyun alanı dışına çıkmak yok. Bak bak bak. Hadi gel bak buradaki toplara bak. Aa! Nisan. Bebeğim. Ama sen şu an kural ihlali yapıyorsun. Şu bir sehpa kalkabilir bence artık. Efendim? Bak bak bak. Bak bak bak.
Baba.
Aa.
Babacığım.
Bak böyle çekeceksin.
Hop. Nisan'cığım. Bak burada ne var? Hadi Nisan yapabilirsin. Hadi bakalım. Panda kızıyor. <laughs> Bak. Aa. Yavrum. Nisan. Nisan'cığım. Nisan acaba nereye gidiyor? Nisan. Arkadaşlar Nisan galiba oyuncak sepetine gidiyor. Hadi anneciğim bak bak burada toplar var Nisan.
<laughs>
Hoppa.
Ba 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 ba.
Hoppa. Nisan buraya gelsin, Nisan buraya gelsin, Nisan oyununu oynasın. Nisan oyununu oynasın. Aa. Gel bak sen de yapabilirsin bunu. Nisan'cığım. Nisan yine oyuncak sepetine gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nisan. Gel bebeğim. Arkadaşlar Nisan oyuncak sepetine doğru gitti. Burası açıkçası şu an çok ilgisini çekmedi. İlk başta hızlıca bir hemen hepsini alayım istedi ama sonra baktı başaramıyor. Yani bir kısmını yaptı ama galiba sehpaların boyu birazcık yüksek geldi Nisan'a.
<laughs>
O yüzden Nisan da şimdi oyuncak sepetinin oraya doğru gitti. <laughs> Hi hi yapıyor bize oradan gördüğünüz gibi.
Şirinlik yapıyor burada.
Evet. Nisan'cığım sen şirinlik mi yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun böyle? Ne yapıyorsun anneciğim? Hangi oyuncak?
Balon üzerine oturmuş yalnız.
Ay ay. Nisan balonu patlatırsan görürsün. Nisan'cığım. Nisan balonu getir bakalım. Balon gelsin. Balon oynayalım mı? Bebelere balon. Gel. Orada turuncu bir balon var arkadaşlar. Kocaman şişirilmiş. Kocaman bir balon.
Nisan, balonun rengi çok güzelmiş değil mi? Turuncu renginde. Orange. Oo, bak balon burada. Gelirsen alırsın balonu. Nisan direkt sehpayı itmeye odaklamış kendini. Bak balonun orada. Bebeğim. Şu an Nisan bultak oyuncağının galiba yuvarlak mı o? Onunla uğraşıyor. Şimdi derinliklere dalmaya başladı arkadaşlar. Galiba kitapların oraya gitti. Allah'ım hayır. Nisan. Ne yapıyorsun? Kitap mı okuyacaksın bebeğim? Nisan ne yapıyorsun? Kitap mı okuyacaksın? Bana da okur musun anneciğim? Nisan kitaplarla uğraşmayı çok seviyor arkadaşlar. Kitapları açıyor, inceliyor. Bazen kitaplar resimliyse resimlerine bakıyor. Nisan. Gördüğünüz gibi şuradaki şu toplar ilgisini çekmiyor da gidiyor kitaplara bakıyor. Sizler de kitap okuyor musunuz bu arada arkadaşlar? 15 tatilde böyle bol bol kitap okuyun, olur mu? Dinlenirsiniz. Yeni dünyalar görmüş olursunuz. Yeni maceralar. Nisan da zaten kitap Oo, Nisan bir de hızlı okuma kitabını okuyormuş. Okumayı öğrendi de hızlı okumayı kaldı yani. Aa! Nisan. Aa, hayır hayır hayır. Bir an dengesini kaybetti Nisan. Bebişim. Hadi balonu getir de oynayalım birazcık. Aa, Nisan geldi. Nisan geldi. Nisan toplara geldi. Evet, Nisan tekrar topları çekmeye geldi arkadaşlar. Hadi çek bakalım Nisan, bak böyle. Hadi bakalım yapabilirsin sen. Bebeğim. Gel diyor.
Gel, gel diyor.
Nisan babasını çağırıyor. Nisancığım bence sen gel buraya. Nisan hadi bay bay yap bakalım. Bay bay. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nisan'ın yeni maceralarını izlemeyi unutmayın lütfen. Nisan gördüğünüz gibi hareketlenmeye başladı. Görüşmek üzere. Nisan bay bay. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.